Böyle bir durumda ne yapardınız? Sence böyle bir durumda bir şey yapabilir miyiz Akovako? Güzel çıktığım fotoğrafta kankam. Markete giden ailem bana bir şey almadan dönmüştür. Bu kediyi sahiplenseniz adını ne koyardınız, yorumlarda buluşalım. Ne zaman telefonda yanlışlıkla ön kamerayı açsam. Senin canın mı sıkılıyor, yok bunu da nereden çıkardın? Siparişiniz kargoya verildi ben. Bu kediye bir isim koyma hakkınız var, yorumlarda buluşalım. Ben dersi anlatır yaş mama paramı alırım, ister dinleyin ister dinlemeyin. Kedi olsaydım kesin bu kedi olurdum. Hayatında ilk kez Ramazan davulcusu görmüş kedi C. Afrika'da safari yaparken görülebilecek bir hayvan. Zürafa, deve, sırtlan, maymun, kaplan, zebra, goril, yabani köpek, hipopotam, gergedan, ceylan. Afrika'nın neresindensin Akovako? Arkadaşlar lavabo düştü, leğen koydum ben de, annem anlar mı sizce? Gece yarısı diğer insanlar ve ben. Üşengeç demeyelim de pratik zeka diyelim. Yolda yürürken akrabalarımı görmüşümdür.
Şimdi kendime bir teyze seçip o her şeyi nereden alıyorsa oradan alacağım. Biri sorunlarını nasıl hallediyorsun ben? Uygulamayı kapatırken yanlışlıkla müziği de kapatmışsındır. Gecenin bilmem kaçında ben.
Böyle bir kedi bulduk, mama yerine çiğ köfte yiyor. Hüso hele kalk mamamı ver. Ben neden boynum ağrıyor ya sürekli o sırada uyuma şeklim. 20 ile gidiyorum dur yan koltuktaki arkadaşım. Böyle bir kediniz olsaydı adını ne koyardınız? Herkes niye ağladıklarımı deftere yazsın çabuk. Bekle lan ecelin geliyor bekle. İhtiyacım olan psikolog. Uyumam gereken saatte beynim. Odadaki örümceği ıskalamışsındır ve yatağın altına kaçmıştır. Kaptan orta kapı. Aşırı mantıklıymış, ilk fırsatta deneyeceğim. Çok güzel değil mi ya, insanda ne dert kalır ne tasa. Tek başımayken biri izlediğinde. Hayır çık aklımdan. Kızın yarısı yok sandım Akovako, bu nasıl foto anlayana kadar aklım çıktı. İş güvenliği desen var. Biri izlerken bir şey yapıyorum. Büyüdüm büyüdüm mazotta büyüdüm. Bunu seveyenin var mı cidden? Bu balıklar neden kızarmıyor, bu yerde hata mı yapıyorum? Sahip yemek bitti kalk getir. Artık sığmadığını ona nasıl söyleyebilirim? Şişkosun dedim diye küstü, nasıl gönlünü alırım ben bunun? Bırak 20 acı yerim. Boşa mı konuşuyorum lan yarım saattir? Anne soda var mı? Arkadaşlar bu yemeğin ismi neydi?
Ne vereyim abime? Oturmuşuz kendimize çay içiyorum. Ne var lan sabahtan beri pisi pisi. Ders çalışmamak için bahane arıyorumdur. Ders çalışmaya başladıktan 5 dakika sonra. Ben yemekler nerede? Kedim ne sahibi yemek bey. Misafirlikte anlatmamam gereken bir şeyi anlatırken karşımda oturan annem. Gördüğüm en mantıklı yorum. Duşta soğuk suyun ısınmasını bekliyorum. Kardeşimi korkutmak için 47 dakika kapının arkasında beklemişimdir. Evdekiler tartışırken konu bana gelmiştir. Bu kedinin adı yediğiniz son şey olsa ne olurdu? Kız saçımı kısa mı kestirsem ya tırnağım da kırıldı zaten güne puanım 1, o sırada sanayide ben. Diyeti kafasında bitirmiş kedi. Link var mı, ben baharatlısını 15.45 aldım. Lebih velet dişleri. Gördüğünüz bütün oyuncuları unutun. Kediler sıvıdır. Dün sokakta sevmiştin hatırlıyor musun, içeri girebilir miyim? Laf atsana bir tane. O da karanlık, yarın atarım. Olsun öyle at. Karanlık diyorum. Bir şey olmaz at. Bu ne ako ako? Kanka nasılsın? Bu bir otomatik WhatsApp mesajıdır, lütfen daha sonra tekrar deneyin. Cevap versene ako ako. Bu bir otomatik WhatsApp mesajıdır, lütfen daha sonra tekrar deneyin. Ece seni sordu bugün. Ne dedi? Bu bir otomatik WhatsApp mesajıdır, lütfen daha sonra tekrar deneyin. Hani sadece sıvılar bulunduğu kabın şeklini alırdı. Fizik kuralları kediler. Kargonuz çıkmıştır ben. Öldürme planları yapıyor galiba. Benimle arkadaş olmak isteyen var mı, Minecraft oynarız. Ben olurum. Tamam o zaman Dece gel. Çok mutluyum, ilk defa arkadaşım olacak. Beyler bana acil 600 lira lazım. Can ayrıldı. Orhan ayrıldı. Fatih ayrıldı. Cemil ayrıldı. Oğuz ayrıldı. Melis. Efendim? Saat kaçta uyuyorsun? Neden sordun? Güneşin batışını öğrenmem lazım da. Ben güneş kadarım öyle mi? Hayır hayır, sen güneşin batışı gibisin, herkese mutluluk veriyorsun. Ben. Muyumda herkese mutluluk vereceğim ako ako. Sevmediğim biri buluşalım mı deyince ben. Balkona çıktım, bu manzarayla karşılaştım, 65 yaş emekliler gibi milleti kesiyor. Saklambaç oynuyoruz, şunun saklandığı yere bak. Mamayı getir anneyi. Öne ben oturacağım kavgasını kaybetmiş. Annem bir kaşık daha koyayım, getir tabağını. Gördüğünüz bütün oyuncuları unutun. Hem onun yüzünden öldük hem de ters ters bakıyor manyak. Camda dikilen kedinin bulutun üzerinde gibi gözüküyor olması.
Şunun yattığı yere bak, gece gece amel defterini kapatıyordum az kalsın. Dedikodu vardır ve acilen izlemem gerekiyordur o sırada arkadaşım. Gideyim, bir sürü isim var onları halledeyim, gidince. Fizik kuralları falan filan kediler. Oğlum sen salak mısın yoksa ya? Kendimle saklambaç oynuyoruz, böyle saklandığını sanıyor. Ortak bir şeye karar verin, kavga çıkarırsanız hiçbirinize bir şey almam. Annem izin verseydi evim nasıl olurdu? Adın neyir, boncuk senin, kış diyorlar genelde. Diyetteyim ve arkadaşım en sevdiğim yemeği yiyor. Annem kaldır ayağını şurayı da alacağım, ben. Arkadaşım yediği halatları anlatıyordum o sırada ben. Çık misafirlere hoş geldin de bırak çıkmayacağım. Ne o üşüdün mü kanka, ne üşümesi o sırada ben. Neden kahvaltıya uyandırmadınız? Bu kediyi sahiplenseniz adını ne koyardınız? Şans kedisi, bu kediyi beğenirseniz bu gece dileğiniz kabul olacak. Onunla oynamıyorum diye bana duygu sömürüsü yapıyor. Bir şey isterken ben isteğim yapılmayınca ben. Bu kedi bir yemek olsa adı ne olurdu? Ben sırtım çok ağrıyor neden acaba tüm gün ben? Çok nankör tanıdım, hiçbiri kedi değildi, saygılar. Annem artık hareketlerine dikkat et, büyüdün, ağır başlı ol. Bu kediye bir isim koy. Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil Zeynep 3 yaşında. Lan bu tipin ne senin? 4 saniye önce ne yapmak için yerimden kalktığımı düşünüyorum. Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil. Hata üzerine hata yaptıktan sonra en yakın arkadaşımı anlatmaya gidiyorum. Öğretmen şimdi anlıyor musun ben? Her şeyden anladığını iddia baba. Yapmam gereken bir ton işim vardır o sırada ben. Normalde elbise yığını, gece 3'te elbise yığını. Ders çalışmaya başladıktan 3 dakika sonra böyle oluyorum. Kasiyer poşet ister misiniz, aldığım ürünleri kaç poşete sığdırabilirim diye hesaplayan ben. Bu kedinin adı yediğiniz en son tatlı olsaydı ne olurdu? O nasıl oturuştur dedi. İhtiyacım olan hastalık. Annemin siz durun bizim kız 2 dakikada toplar dediği mutfak ve ben. Nerede hata yaptık ya? Aynen canım, arkadaşlarla dışarıdayız, sonra yazayım mı ben sana? Böyle bardak mı kırılır bu şekilde, elimde kaldı ako ako. Bu sefer cidden bittim ben. Erkeklere sorsan hepsi çırpma teli. Tarifsiz bir acı yaşıyorum, bu nasıl olabildi? Fıstıklı künefe siparişi verdim. Tarifte gördüğüm benim evde yapmaya çalıştığım tüm tatlıları tekte eler. Yaş mama uğruna şerefimizi satacak olsaydık miyav yerine hav hav derdik. Abla şu çocuğu susturuyor musun yoksa ısırayım mı? Tipe bak, poz veriyor bir de.
Bu kedinin adı yediğiniz son şey olsa ne olurdu? Oğluma zayıfla dedim diye şunun yaptığı hareketlere bak. Hadi bu soruya sen cevap ver bakalım, ben mi hocam? Bizimkiler kedi evi konseptini pek anlamadı sanırım. Yok kediler 13 lira olmuş, ekonomi bu kadar mı kötü? Baba para verir misin, okula gideceğim, pantolonumu ver oradan. Kızım git say bakalım içeride kaç misafir var. Son gece arkadaştan aldığım ödevi geçiriyorumdur. Sevdiğimi sahiplenme şeklim. Sinirliyim, neden sinirlendiğimi açıklıyorum. Anladın mı kanka? Yok. 20 ile gidiyorum, dur yan koltuktaki annem. Diyete başladıktan bir saat sonra ben. Küstün mü sen bana? Yo. Şöyle bir şeyle karşılaştın, ne yaparsın? Bugün telefoncu hızlı kablo diye verdi ama bir terslik var herhalde. Hayallerime açılan kapı. Su çay su çay mı, şu su çay çay mı? Adam haklı gençler, dağılın. Sabah kalktığımda hiçbir şeyin değişmediğini fark ederim. Ders çalışmam için gerekli ortam. Her öğrencinin gerçekleştiremediği hayali. Bunu yapan abim 23 yaşında. Annem yurtta yemem için koyduğu reçele yolda kırılmasın diye bebek bezi bağlamış, sıfır şaka. Perdeyi tasarlayan terzinin adı neydi? Murat'tı. Şu tarz resim dosyası görmeyeli 2000 yıl olmuştu. Aslında bunu kullanmak için açmama gerek olmadığını anladım. Müşteri hizmetleri ne zamandır internetiniz yok ben. Ders çalışmaya başladım 6 dakika sonra. Satranç falan bakın dalganıza, tarihin en iyi strateji oyunu budur. Geleceğimi etkileyecek kararlar verirken bile şurada kaldığım kadar kararsız kalmıyorum. Öğretmenin bu yağmurda gelme ihtimali yok öğretmen. Sinir bastı. Arkadaş.